Herkese selam arkadaşlar. Hayal serisine devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlarımızın benden isteğini hep beraber geçelim videoya. Pardon, merhabalar kızlar. Müsait misiniz?
Buyurun.
İsmin?
Nurella.
Senin?
Melisa.
Sizin için ne yapsam mutlu olursunuz?
Biz Gəncəyə yeni gəldik. Fitness zalı axtarırıq özümüzə. Bunun üçün yardım etsəniz çox mutlu oluruz.
Fitness salonu dediğiniz spor salonu herhalde.
Bəli, bəli.
Şimdi sizin benden isteğiniz bize bir tane spor salonu ayarlamanız. Senin için ne yapsam mutlu olursun serisine gazla devam ediyoruz. Benim tanıdığım hocamız var. O da Gence'de. Biz sizi oraya yazdıralım. Da 3 ay kaldığınız için, hayal serisi olduğu için arkadaşlar 3 ay o salonda kaldığınız parayı da ben ödeyeceğim.
Ay, çox sağ olun. Çok mutlu oldum.
Gittiğim spor salonu burası. Hocamız burada. Hazırsanız spor salonuna beraber geçelim.
Geçelim.
Haydi bakalım. Evet kızlar üstünü değişti arkadaşlar. Beğendiniz mi burayı?
Bəli.
Güzel mi?
Güzel.
Hocam başlayalım biz arkadaşlarla antrenmana.